Herkese merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte bulgurlu, bol sebzeli hafif bir salata yapacağız. Oldukça doyurucu ve lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle yaklaşık 1 su bardağı haşlanmış bulgurum var. Siz bulguru daha yoğunlukta olsun isterseniz 2 bardak da yapabilirsiniz. Göbek salatamı ince ince kesiyorum. Ve bulgurlarımın üstüne alıyorum. Bir adet kapya biberi küçük küçük kesiyorum. Bir adet salatalığım var. Onun kabuklarını alıyorum. Benim salatalığım çok taze olmadığı için ben kabuklarını almayı tercih ettim. 6-7 adet turşuyu küp küp dilimliyorum. Küçük bir kase mısır ilave ediyorum. Yine 6-7 adet kadar çeri domatesim var. Onları çeyreğe bölerek ekliyorum. 2 yaprak marulu ince ince kesiyorum. 2 adet taze soğanı doğruyorum ve ekliyorum. Salatamızın malzemeleri bu kadar. Şimdi sosunu yapmaya geçiyoruz. 2 yemek kaşığı labneye yarım limon sıkıp karıştırıyorum. Ve 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum.
Bir yemek kaşığı kadar da nar ekşim var. Onu da ekleyip sosu bitiriyorum. Ve sosu salatanın üstüne döküyorum. Karıştırıyorum ve salatamız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Çok lezzetli ve doyurucu bir salata oldu. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.